Nurgül, ben çıkıyorum kızım.
Aa, hayırdır nereye?
Mürvet davet etti. Bu akşam onlarda yemek yiyeceğim.
Hay Allah. Ben de restorandan bir şeyler getirmiştim senin için.
Ah canım yeğenim benim. Ne yalan söyleyeyim, senden hiç umudum yoktu. Ama sen maşallah önce iş buldun. Arkasına koskoca bir restorana aşçı oldun. Artık talibini görme vaktin geldi.
Talibimi mi?
Evet.
Teyze ne diyorsun sen? Ne talibi?
Bizim bakkal Ersin seni görmüş, çok beğenmiş. Mürvet'e söylemiş. Mürvet de bana söyledi.
Tövbe yarabbim ya. Nereden çıktı şimdi bu? Ayrıca ben hala evliyim, unuttun herhalde.
Aman boşanırsın, ne olacak?
Boşanacağım zaten de ya, yeniden evlenmek için değil.
Ya sabır ya selamet. Kızım, ömür boyu sen benle mi kalacaksın? Tamam, çok kötü şeyler yaşadın, amenna. Ama hayat devam ediyor be kızım. Ben sana adamla hemen evlen demiyorum ki. Biraz gezersin, tozarsın, flört edersin. Beğenirsen olur. Kızım, İstanbul'da kadın başına çok zorlanırsın, çok. Bir erkek lazım senin başına. Ah, ah. Sonra benim yaşıma geldiğinde çok vuracaksın başını duvarlara. Hayırdır inşallah.
Ben bak.
Beni aramışsın bugün.
Ben mi? Hayır, aramadım.
Yanlışlıkla oldu o zaman. Geri aradım ama açmadın. Sonra bir daha aradım, telefonun kapalıydı. Ben de endişelendim.
İyiyim, sağ ol. İyi akşamlar.
Nurgül, ne olur yapma böyle.
Seninle görüşmek istemediğimi söylemiştim. Böyle her defasında bir bahaneyle kapıma dayanıyorsun. Yapma lütfen. Daha önce de söyledim. Boşanmak istiyorum.
Nurgül, kim geldi kızım? Hoş geldin çocuğum.
Biraz yalnız konuşabilir miyiz? Ben böyle olsun istemedim Nurgül. İnan böyle olsun istemedim. Seni çok özlüyorum. Her gece birlikte geçirdiğimiz yılları düşünüyorum. 7 mutlu sene. Tamam. Bak beni bağışlamamanı anlıyorum ama hiç değilse karı koca olduğumuz 7 seneyi görmezden gelme. Ömer benim de evladımdı Nurgül. O anı hiç unutmuyorum ki.
Ömer'in ellerinden kayıp gidişi aklımdan çıkıyor mu sanıyorsun? Ben yıkılmadım mı? Hayatım paramparça olmadı mı sanıyorsun? Her gece oğlumuzu düşünüyorum Nurgül, her gece. Onun kokusu, senin kokun. Sanki hep yanımdaymışsınız gibi.
Ömer'i öldüren adamın evini basmışsın. Onunla birlikte kendini öldürmek için. Arkadaşın anlattı.
Oğlumuzu kaybetmiştim, seni kaybetmiştim. Başka çarem yoktu.
Kendini boşuna ateşe atma. Bundan sonra yapacağın hiçbir şey Ömer'i geri getirmeyecek.
Sen yanında olmazsan hiçbir şeyden vazgeçmem Nurgül. Yalvarırım gidelim buralardan. Uzaklara, başka bir ülkeye, ne olur. Beni affeder misin?
Sen bana bu dünyadaki en büyük acıyı yaşattın. Oğlumu aldın benden. Yapamam. Uzatmayalım bu işi. Bir avukat tutacağım. Anlaşarak boşanalım.
Nurgül ne olur yapma.
Şimdi lütfen git.
Nurgül. Yapma ne olur.
Lütfen.